Eyvallah abi, eyvallah. Sağ ol.
Ödemiş Emirli Mahallesi'ne giderken yol üzerinde bulunan ölüm köprüsü bir kazaya daha sahne oldu. Pazartesi akşam saatlerinde meydana gelen kazanın ardından yine iki araç aynı yerde kafa kafaya çarpıştı. Edinilen bilgilere göre 35 ASD 024 plakalı araç sürücüsü Emirli Mahallesi'nden Ödemiş istikametine doğru ilerlerken Ödemiş'ten Emirli Mahallesi'ne giden 35 AV 6313 plakalı araç sürücüsü ile kafa kafaya çarpıştı.
Tamam işte olay biter ya.
Kazada can kaybı olmazken araçların maddi hasara uğradığı bildirildi.
Her gün kaza oluyor bu yolumuzda. Büyüklerimize sesleniyoruz. Bu yolun köprüyü genişletmeleri lazım. Karşıdan gelen iki araç birbirini görmüyor.